Yunanistan'ın bir sorunu varsa buralar
Anlat.
Şimdi bu Uzak Doğu'nun en meşhur meyvesi olan ejder meyvesi.
daha konuş. Ne sonuç alır?
İki tipi var. Birinin içi beyaz, birinin içi böyle kırmızımsı, yani mor.
Kendini buna çözümler deniyor.
Ve bir de ağzı mor yapıyor.
Küçük tarafı götürmüş.
Ağzı mor yapıyor, evet.
yüz civarında
Şimdi iki tane tipimiz var. Bir tanesi gelişmiş, bir tanesi daha az gelişmiş.
bunlara çözümler yüz civarı
Şimdi daha az gelişmişin.
gelen sorun. E, sözleşmesinin kabulünden sorun.
Neden daha az gelişmiş?
Bunun böyle şeyleri var.
Bu davalardan hepsi adalarla ilgili çoğu kıyılar,
Şöyle. Yaprakları böyle uzun.
var. Bunlarla ilgili.
Hı hı.
O yüzden ejder meyvesi diyorlar.
Ters tarafta adalar yok.
Uzun olmayana ne diyorlar bilmiyorum.
Türkiye'nin içinde ters tarafı yani yirmi dava. Bu yirmi davadan on sekiz tanesinde ters tarafta adalara hak.
Burası bu dursun böyle. Bunun bir de külahı vardı ama neyse. Dondurmacıya gittik, efsane olduk. Kızım nasıl kesiyorduk önce? Kafalarını mı uçuruyoruz?
Hı hı.
Önce o zaman. Evet, içine bak.
Sen şimdi bu davaların varlığını biliyor.
Böğürtlene benziyor.
Giderse alacağı sonucu da biliyor.
Öbür kafayı uçuruyorum.
Meis adasının kendisinden üç yüz elli mil ötede olduğunu da biliyor.
Rengi de böyle pancar.
Sorun yaratırsa onu koruyamayacak durumda olduğunu da biliyor.
Sonra ikiye kesiyorum.
Ben bu adanın hakkı var diye iddia etmeden üç kere beş kere düşünürüm değil mi?
Wow.
Bunun hayal
Çekirdek mekirdek hiçbir şey yok. Direkt nar gibi.
efendim protesto etmiş, savaş çıkacak.
Sonra bir daha ikiye kesiyorum.
Merkel müdahale etmiş, o olmuş, bu olmuş. Şimdi Merkel müdahale etmişse tabii Türkiye'de hakikaten ona bir ölçülü kredi vermek için kendine bir cevap vermiştir.
Sonra <clears throat> kabuk kısmı var. Kabuk kısmı gözüküyor zaten şurada. Kabuk kısmını böyle hop sıyırıyoruz.
Belki Kurban Bayramı'ndan gemi personeli fazla yıpranmasın denizde diye de koymuş.
Tık sıyırdık. Böyle çıktı.
Ama iki bin üçten beri hatta bin dokuz yüz seksen altıdan beri ilan ettiği, ilan etmeden
Direkt meyve, löp et yani. Aslında bunu incir gibi de yiyebilirsiniz. Hani böyle harş huş diye ikiye kesip kayık dilim olarak.
ilan ettiği kıta sahanlığında Yunanistan'ın Yunanistan burada hukuken haklı, hukuken haklı olduğuna inanıyorsa götürüp
Ha, dışını ellemek istemeyen varsa hani böyle şöyle ağzınıza götürüp pat diye de yiyebilirsiniz.
sonuçlarını çıkar.
Renge bakar mısın?
Rıza göstermek
Tadının çok güzel olduğunu düşünüyorsunuz değil mi? Hani çilekli karpuz gibi bir şey.
Neden?
<laughs> Çilekli karpuzlu böğürtlen.
Yapabileceği bir hamleyi Navtex ilan ederek yaptı ve neden geri adım attı? Bu Navtex.
Bunun çok güzel bir özelliği daha var. Bak kabuklarını ayırdık buraya.
Göndermedi Antalya'da e, şu anda
Yani böyle dört tane kabuğu çıktı.
Ee, şimdi Yunanistan çıldırması burada makul bir davranış.
Şimdi bunu bırakıyoruz. Ondan sonra bir tadına bakacağız şimdi.
Ama Yunanistan çıldırınca Avrupa Birliği'nin lideri Almanya'da bir şefaat
Tadına bakacağız. Gel. Gel. <laughs> Tadına bakacağım, geçsene. <laughs>
bir gürültü yaptı. Kemal Amiral söylediği gibi şımarıklık olduğunu ben de katıldığım böyle.
Gördüğünüz gibi ellerimin rengine bakar mısın?
Esas uluslararası normları
Bu da dilimin rengi. <clears throat> Dilimin rengini de çek istersen. Bir dakika, dilimin rengini çeker misin? <laughs> Böğürtlenli karpuzlu çilek. Ama tadı boktan, tadı hiç yok. Tadı sıfır ya.
Video çekiyorum.
Hı. Şimdi bunun bir kötü tarafı var. Kötü tarafı işte böyle rengin, renginden kaynaklanan saçma bir durum var. Saçma bayağı.
Müzakereler hiçbir şekilde yapılmayacak. Artık bu iş
Ya böyle, böyle. <laughs> Manyak bir şey yani. Bunu hiçbir tarafa değdirmemeniz gerekiyor.
açıklamayı yaptı.
<laughs> Değdirirseniz biter.
Öyle yorumluyoruz. Dışişleri Bakanı'nın görevi.
Hmm.
Evet, ya şimdi
<laughs>
yapılmayacak artık bu iş bitmiştir.
Bunun beyazını bulmak lazım.
Peki cilde faydalı mı?
Çok. <laughs> Bildiğin gibi. Bildiğin gibi değil. Güneş yanına çok iyi geliyormuş. <laughs>